Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler iyiyiz. Ee, bugün şehir parkına gidiyoruz pikniğe. Annemgille, teyzemgille beraber. Umarım güzel bir video olur. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Biz şimdi parka geldik. Geziyoruz. Balıklara bak. Mecit. Meş. Burada çok tatlı ördek yavruları bulduk. Annesi de var. İyi. Çekeriz. Daha yakından geldik çiçeklerin yanına. Lotus çiçeğiymiş bunlar. Ama çok güzel görünüyorlar.
Balıklar da var.
Evet, balıklar var. Onlar vardı. Nereye gitti? Ha, bak buradalar.
Bak şurada.
Evet.
Abla balıklara bak.
Evet ablam, çok güzeller.
Allah'ım prenses balıklar bunlar.
Abla turuncu turuncu.
Prenses işte. Vatos olsaydı şurada bir.
Şabuduk şabuduk.
Bak hemen çıkmaya başladı. Turuncular çok güzel gözüküyor.
Prenses. Gel.
Turuncular çok güzel gözüküyor.
Evet. Aa vatos var anne. Ay, abla.
Ben annen değilim yavrucuğum.
Gördün mü?
Nerede?
Bak dipteler.
Hani?
Vatoslar var. Bak gidiyorlar.
Hadi hani?
Siyah kocaman bak. Gidiyor. Hep şu siyahlar vatos.
Hayır.
Evet. Yanındakiler de prenses.
Bak ablam orada.
Ama prenses.
Gördün mü bak?
Ha evet. Fadik, aferin sana.
Ha, şu mu?
Vatos balığı. Baksana kuluçları var böyle yanlardan böyle.
Çok biliyorum.
Tabii.
Ben düşsem beni yerler. Aa abla bak yine uçuyor.
Salak çocuk. Gel. Ya.
Fadimana susar mısın yavrucuğum? Allah Allah. Hadi gelin gidelim.
Hadi gidelim. Ya macam lagi.
Luna Park'a geldik de kapalı.
on beş yirmi dört diyor. üçte geleceğiz.
üç on iki.
on ikide mi gelsek? <laughs>
Tam kapanışı da getir.
Gece on ikide gidelim.
Biz üçte.
Ya üç ne ya? Çok geç aslında. Şöyle bir buçuk iki falan olsa.
on ikide başlasa şöyle fazla şey yapmazlar.
Yani. Ama anca ya.
Ne anca Fadik?
O zamana kadar anca gelir herkes. Daha bu saatte de kimse gelmez bence.
Bu saatin saat bire geldi Fadik.
Daha iki saat var.
Saat kaç?
Fadik de spora binecek. Fadik binerse ben de binerim. Fadik'i taşıyan ben de taşır. Meş binecek mi?
Deriz bakalım desinler de.
Fadik sen bin, sen binebilirsen ben de bineceğim hadi.
Salak gel.
<laughs> Bu ne le? Kalıyor ama gitmiyor ki.
Hadi git ya.
Abi için.
Ben...
Me- Ben Yusuf sen bin.
Ama eğlenceli bence. Şuradan aşağı inerken.
Evet. Bak burada geliyor kalıyor ya.
Evet. Ya eğim yok işte. Eğim.
Daha getir ben.
Evet çok düz.
Bizimki ters tepti.
Bu ses ne öyle ya? Abla seni iteceğiz. Abla arkaya gel de iteceğiz.
Ablam bak ben düşüverim. Beni öyle çok ittirmeyin. Tamam mı?
Hadi.
Üç.
Mecit sen ittir ablam Fadi'yi.
Ne?
Mecit de seni ittirsin.
Üç. İki.
Hadi Fadime Allah rızası için ne yapalım?
Hadi. Gel.
Abla şurada sallanan köprü, oraya gidelim mi? Tamam. Bakalım bir.
Abla.
Efendim.
Gel.
Gittiler mi?
Seni çok güzel bir yere götüreceğim.
Yusuf yürü. Allah bismillah Leo. Kız bu ne? Telefonum düşecek.
Yusuf kendinden geçiyor sallarken. Vallahi. Hadi geç ben de sen
Şimdi su almaya gidiyoruz.
Çok da yeter yeter da.
Araya araya büfeyi bulduk.
Çok da var. Ay.
Evet, daha top da alalım.
Her şeyden alalım.
Değil.
Şakaydı.
Bence de.
Çok sıkıldım ya.
Karatay İzci Parkı'ymış Fatih.
He.
İzci Park mı?
Biz eski abla
Baktı.
Tabii canım.
biz dördüncü sınıfta buraya gelmiştik.
Parkur vardı ya burada hani.
Ya.
Geldik yaptırdık ya parkur, lastikler falan aşağı iniyor böyle kalkıyor buradan.
Şurada var mıdır bakayım?
Tabii canım var.
Var abla var.
Ben bayağıdan beri gelmeyince unuttum
Daha
Ben dördüncü sınıfta
burayı.
bak şuradan gördün.
buraya gelmiştim.
Şu aşağıya iniyorsun böyle.
Daha köprüler var abla aşağıda.
Nereye?
Lastiklerden aşağı inip gidiyorsun. Köprünün oradan çıkıp buraya kadar geliyorsun.
Evet.
Ya.
Evet, en son burası. Bayağı labirent gibi burası.
Ben
Mej mangalın başında. Yengem yanı başında.
Tamam, şuraya dikkat et.
Ver ver.
Oo, orası kaynamış.
Bir var mı?
Bir salım kaldı. Neyse bu şey oldu bari. Yanıyor bari. Yağlı oldu.
Biz şimdi gezmeden geldik Fatih'le. Teyzem de salata yapıyormuş.
Sen yakmaya mı geldin oğlum ya?
Bak bak bak.
Kömür yanmıyor. Yapacak bir şey yok.
MasterChef'e katılacak.
Evet.
Salatamız hazır.
Babaanne sen.
Anne, şöyle.
Ver.
Anne şunlara koyacaksın değil mi?
Tamam.
Üç tane mi koyalım, iki tabak mı?
Dört tabak olan.
Ay.
Dört mü? Hiç tutturamamışım
Hı, dört tabak var.
Anam bir dakika.
iyi mi?
Köşelere köşelere dört tabak.
Hemen çıkıvereyim seni.
Ayaklarımı çek.
Ayağını çekme.
Tamam.
Poz ver babaanne.
Annem de orada fotoğraf çekiniyor.
İyi mi pardon?
Bak poz falandır hele bak hele.
<laughs> Gül bir.
<laughs>
İyice sırıt babaanne. <laughs>
Kaşıkları verin.
Neyi? Heh, ah.
Tabakları koyun şuraya.
Bir daha. Tamam. Bakalım. Dur bakayım bir. Nasıl çıkmış?
Netleşmiş. Öyle değil. Hani şöyle aynı şöyle açık çeksene kendinden tarafa.
Evet, hadi böyle yukarıdan çekin.
Ama çekemez ki çimlerin üstüne oturmak zorunda.
Ha, o zaman şöyle mi?
Ben o şeyi halı örtüsünü de getirebilirim mi?
He?
Tamam kalır.
Halam arıyor. Ben kendi telefonuma bakayım.
Verelim mi halı örtüsünü? Tamam.
Dur ya bakalım da şunları koyalım. Başka var mı gazete? Aa var kızım. Şunu çek, acı biber mi bu? Aha, acı.
Ya bence tencerenin konulması ortaya olmaz mı? Tabaklar ayrılmasın.
Yani nasıl?
Hı, tabak.
Tamam anne.
He? Somun. Somunun birini takmamış, şey çıktı gitti fırladı. Ne fırladı? Tepe çıktı. Ya civata yok. Civ var ya, alyan var, civata yok. Depoda Ahmet var orada. Tamam. Veya şey var, Burak var. Oradan bir somunu civata bul.
Abla sen çok bağırdın. Çok çabaladım bağırdın. Abla gel şuradan. Ya en çok aramızda bağıran ablam. Çok mu belli? Ama ben
Hangi uyum uyumuşsunuz? Abi bu ne? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir gün geçirdik. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.